Evet, ünlü türkücü efendim Berdan Mardini evinin kapılarını arkadaşımız Oğuz Samaraz'a açtı. Ev gezmesinde yanında annesi de vardı. Anne oğul mutfağa girdiler, birlikte içli köfte yaptılar. Evde en dikkat çeken detay ise kıyafet odasındaki etiketler oldu. İzleyelim.
Berdan Mardini evinin kapılarını ikinci sayfaya açtı. Bekarlık sultanlık derler. Baksanıza Mardini'nin giyinme odasına, Sultan Berdan gibi bir düzen kurmuş. 184 çift ayakkabı, 400'e yakın tişört, 200 civarı gömlek dikkat çekiyor. Ancak odada ilginç olan çekmecelerde hangi tişörtün nerede, ne zaman giyileceğinin yazıldığı ufak notlar. Evlilik benim için pişmanlıktı.
Evlilik benim için bir pişmanlıktı. Gerçekten pişmanlık. Madem samimi bir röportaj yapıyoruz, samimi şeyler konuşuyoruz. Pişmanlığın neydi? İşte mesela evlilik pişmanlıktı benim için.
Berdan Mardini'ye bir dokunduk bin ah işittik. Boşandıktan sonra bekar kalmaya adeta yemin eden Berdan Mardini mutfak işlerine çok ısınmış. Anlayacağınız terzi kendi söküğünü dikiyor. Berdan Mardini'den Mardin usulü içli köfte tarifi.
Bak neler hazırladım size. Şimdi bugün içli köfte sizin deyiminize, bizim deyimimizle kutulik.
Kutulik.
Kutulik, kutulik. Söyle bakayım.
Kutulik.
Kötülük değil, kötülük.
Mardin'e has bir lezzet için mutfağa giren Berdan Mardini, kıymetli annesinin de yardımıyla hünerlerini sergiledi. Kıymayı, eti, bulguru güzelce yoğuran Mardini, Mardin usulü içli köftesini hazırlıyor. Bakınız burası çok mühim diyerek bazı mutfak sırlarını da ikinci sayfa izleyenleriyle paylaştı.
El ayarı. Yani bunun tadı çok önemli burada kardeşim. Şimdi diyeceksin ki ulan bulgurun dışına nasıl et koydun? Çiğ köftelik yağsız kıyma koydum. Ama içine yağlı kıyma koyacağım. Tamam mı?
Kuyruk yağı da aynen.
Kuyruk yağını da kavuruyorsun. Yani kıyma gibi yapıyorsun. İçine koyuyorsun. Şimdi bunu atıyorsun buranın içine. Yağ kızarıyor. Evet, bunu da atalım kardeşim. Ondan sonra bunun içine karabiber. Hop. Tamam mı? Pul biber.
Peki evde çok böyle mutfağa girer misin abi?
Az girerim. Çok girmem. Ablalarım var benim burada. Şimşat ablayla Medine. Onlar çok giriyor mutfağa.
İç harcı güzelce kavuran Berdan Şef, içli köftede ustalık isteyen işte bakalım başarılı mı derken annesi giriyor devreye. Bir kırlangıçın yuvasını hazırlarken sergilediği ustalık istiyor içli köfteye şekil vermek. Mardini ailesinde kadınlar çok hamaratmış.
Kaç teyzem var benim ya?
7.
7 teyzem var.
Ha, benle beraber 8.
Kaç dayım var?
Dayım da 6 taneydi. İkisi rahmet etti, şimdi 4 tane.
Siz kaç kardeşsiniz abi?
Gazi, Ali, Niyazi, Yaşar.
Hepsinin ismini sayabiliyorsun. Kız kardeşlerini say.
Ha, kardeşlerimdir bir oğlan kardeşim.
<laughs> Kız kardeşlerinin ismini say hadi.
Feride,
He.
Nezo, Şükro, Türko,
He. He. Maşallah.
Hanımı rahmet etti.
Evet, başka? Allah rahmet etsin. Başka?
Aziza 8 kişi.
<laughs>
Ayakta duran beyaz gömlekli de Berdan Mardini'nin kız kardeşi. Bu arada teyzelerini, kız kardeşini tanırken fark ettiniz mi? Mardini kaytarıyor.
Ben anneyim, aksi olabilirim ha, sen bağlayamazsın bana.
Ben bağırmı? Nerede bağırdım ben sana ya? Allah Allah, bak şimdi öyle diyor. Deli. Gülmemiz için şikayet ediyor.
Şikayetçi misin Berdan abi?
Yok değilim ama <laughs> bazen.
Abi bazen anneyle oğul arasında da kavga olabilir yani.
No, beni dinlemiyor, beni bir gün dinlememiş.
Kimin arasında kavga yok ki?
Niye dinlemiyor seni? Dinlemiyor benim bir abi.
Dinlemiyor.
Onu dinlesem top attım.
Vay la.
Anamın otomatiğine baksak <laughs> bittik yani. Otomatiği çok iyi.
Vallahi otomatiğim çok iyiydi.
Bak nasıl yapıyor. Maşallah bizi bozmadı.
Bol malzeme. Anne hangi şarkısını daha çok seviyorsun Berdan abi?
Nesrin'e, o bir de Binga Şevti. Ben çok seviyorum. Binga Şevti, müjdumana, megri megri, daye megri.
Berdan Mardini kaytarıyor diye eleştirdik ancak yanıldık. Berdan Mardini de Gülşen ve Müge'ye sesleniyor.
Tadına baksana.
Sen benim gibi açamazsan nasıl açarsın?
Açamam vallahi.
<laughs>
Ama yine de geçen şeyde görün görün Müge, Gülşen bak yoksunuz ama bunların hepsini kim yiyecek birazdan haşlanacak göreceksiniz.
İyi.
Hepsini bu ikisi yiyecek, hepsini hepsini hepsini. Ama size de bir tabak gönderiyorum.
İçli köfteler dolduruldu, güzelce haşlandı.
Gayet iyi abi.
İyi abi.
Eline sağlık.
Bak.
Sıcak sıcak. Sercan'cığım sen der misin?
Vereceğim, dur.
Berdan Mardini'nin içli köftesine bayıldık. Çok güzel olmuş.
Bizi izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Rabbim hepinize hayırlı gün, vicdanlı, merhametli, iyi insanlarla hepinizi karşılaştırsın.
Rap okumuş bak.
Berdan hani içli köfteleri gönderiyorum falan da hiçbir şey gelmedi.
Ben neye takıldım biliyor musun? Evet, hiçbir şey de yiyemedik bu arada.
Evet.
Canımız da çekti. O küçücük kasenin içinde daha geniş bir tabak yok muydu acaba, değil mi?
Vallahi çekti. Şimdi böyle televizyon çekimi var diye kibarca. Normalde içli köfteler öyle bir şeyin içinde olmaz.
Bir tepsiye böyle yayılır.
Fakat bizim Malatya usulünden daha farklı yapıyor. İçine kuyruk yağı falan da koyuyor.
Aa, ben bu stili biliyorum tabii, yapamam da tadı da değişik biliyor musun?
Benim bir denemem oldu. Hani şöyle yaparken elimde kaldı. Bir annem yapsa da yesek.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya da senin baban yapsa da yesek.
Benim babam, babacığım öpüyorum seni.
Benim annem onun babası çok güzel yapıyor. <laughs> Ben de anneye sevgiler.
Sivas'ta dönüyor bu ara. Sivas usulü içli köfte yedin mi?
<laughs> Yedim tabii, babandan yedim.
Aa doğru, sen bizde yedin.
Sizde yemiştim.
Bir haşlama ve hafiftir.
Tabii çok güzeldi, çok güzel.
Sadece üzerine böyle bir tereyağı, pul biber böyle dökülür ama o kadar güzel ki.
Kendisi o kadar lezzetli bir yemek ki ama yapanın canı çıkıyor tabii. Onun için pek kolay yapmak istemiyorlar.
Aa tabii. Adam ayakta duramıyor bel ağrısından onu yaparken.
Evet, aynen, aynen. Bu arada annesine bayıldık.
Çok tatlı.
Annesinin elinden de yemek isterdim.
Aa evet.
Tam böyle ailede
O evi ne güzel yönetiyordur değil mi?
baş köşede oturacak hanımefendilerden.
Tam asmalı konak.
<laughs> Evet, <laughs> tam asmalı konak.
<laughs> Evi tam gezemedik ama güzele benziyor ev yalnız.
Çok titiz, nasıl bakar mısın?
Akrep Burcu.
Tam Akrep Burcu Gülşen. Öyle bir her şeyi ayırma, gruplama, dosyalama hali vardır.
Çekmecelerde. Sen benim gardırobumu gör. Sen beni biliyorsun zaten.
Yo, düzenliydin.
Ben dağınığım Müge.
Hayır, kuliste dağınık ama evinde dağınık değil.
Dağınığım. Yok, her yerde dağınığım ben. Hep dağınığım. Zaten o dağınıklık içinde bir şeyleri buluyorum. Ben düzen içinde bir şey bulamıyorum Mügeciğim.
Ben de düzen için.
Sen de düzen içinde. Sen de zaten Berdan gibisin.
Evet. Evet, evet.
Senin de gardırobun gayet düzenli ama çekmecelere böyle etiketler yapıştırmasına ne diyorsun?
Tıkır tıkır. O kadara ilerlemedim.
Evet.
Evet, o kadara gitmedim ama mis gibi bir ev ve anne harika.
Mügeciğim sen bizi tura götürüyorsun.
İçli köfte bekliyoruz. İçli köfteyle birlikte tura gidiyoruz <laughs> sevgili izleyiciler. Magazin turumuz.
İzleyelim.
Magazin turu başlıyor. Yeniköy'deyiz. Murat Dalkılıç kalabalık bir grupla balık yedi. Yeniköy'den sonra adres Arnavutköy'dü. Dalkılıç özel hayat sorularına cevap vermedi.
Sonra ben direkt Çağla Hanım'ı sorayım. Bir açıklama gelmedi sizden.
Didem Balçın yakın arkadaşı Esmeray'ın doğum gününü kutlamak için Arnavutköy'deydi.
Doğum gününe gidiyorum gördüğünüz gibi.
Evet. Ha, pasta mı aldın? <laughs> Ha, çok çok özür dilerim. Çok pardon.
Ben evet.
Açtık mı?
Biz mi bekletiyoruz? Evet, biz bekletiyoruz.
Yok.